Makine yaklaşık 20 gün falan oldu. Yeni makine aldık işte, Hidromek Alfa serisi. Hidromek'e tercih ettiğimiz konular güçlü olması, yakıt az olması, servisinin daha kolay ulaşabilmemiz. Yakıt konusunda 5,5-6 litre arasında yakıyor yani. Çok çok düşük yani emsallerinde. Makineyi aldık 20 günlükken 400 kilometre yol yaptık. Yolda da aynı yakıyor. Ön kovayla da aynı yakıyor. Arka bekoyla daha düşük yakıyor tabii ki. Arka bekoyla çalışırken. Genellikle de yaptığımız işler altyapı, kamyon yüklüyoruz ön kovayla. O işleri yapıyoruz. Alfa serisi daha iyi olmuş. Önceki makineden bazı değişik şeyleri var. Mesela sarsıntısız yürüyüş, 6 ileri şanzıman. O 6 ileri olduğu için yakıttan da çok tasarrufumuz oluyor yolda yürüyüşte. Yüklerken daha kolay oluyor. Yani 1-2 elimizin altında vitesler hepsi. Yakın zamanda Hidromek'ten makine almayı düşünüyoruz abi.
Benim baktığım iller Niğde, Nevşehir ve Kayseri. Niğde'de de Cihat Hafriyat'a Alfa serisi makinamızı verdik. Alfa serisi makinamızın da bir önceki serimizde baktığımız zaman şanzıman, kabin konforu, yakıt ve kullanım kolaylığıyla ilgili değişikliklerimiz var. 5 ileri şanzımandan 6 ileri şanzımana, kabin konforu çift ekran, dijital ekran, hem arkayla çalışırken hem önle çalışırken operatörün kolaylığı açısından çalışmalarımız oldu. Aynı zamanda makinenin içerisinde sunulan konfor hem operatör hem mal sahibi olan arkadaşlarımız için oldukça kolay kullanım kolaylığı sağlıyor. Tahmin ediyorum ki yakıt anlamında da kullanıcılar bu konuda çok memnun. Bize de zaten aynı anlamda bilgiler geliyor. İnşallah daha da iyi olacağını düşünüyoruz.